Birinci soru, düzgün doğrusal bir yoldaki hareketlinin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Konum zaman grafiğini incelediğimizde K bölgesinde yavaşlayan bir hareket yaptığı, L bölgesinde hızlanan, M bölgesinde ise sabit hızlı ve N bölgesinde ise duruyor olduğunu görüyoruz. Yargılara baktığımızda K aralığında yavaşlamaktadır diyor. Evet, doğru. L aralığında ivmeli hareket yapmaktadır diyor. Evet, hızlanan, ivmeli hareket yapıyor. M aralığında hızı sabittir. Evet, sabit hızla hareket ediyor. N aralığında hızı sabittir. Hayır, duruyor. Bu yanlış. bir, iki, üç Denizli. Düz bir yolda birbirine yaklaşmakta olan K ve L araçlarının hızları altmış ve kırk metre bölü saniyedir. Aralarında sekiz yüz on metre mesafe kala K aracı üç metre bölü saniye karelik ivmesiyle, L aracı ise dört metre bölü saniye karelik ivmesiyle fren yaparak yavaşlıyor. Araçların fren yaptıktan sonraki hareketler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İşte çarpışırlar, aralarında on metre, yirmi metre mesafe kalır diye cevaplar var. Bakacağız. Acaba ne olacak? K aracı durana kadar kaç metre yol alır? L aracı durana kadar kaç metre yol alır? Onlara bakacağız. Onu da e, hareket denklemlerimizden delta x eşittir V sıfır t eksi bir bölü iki A T kare formülünü kullanarak yapacağız. Tabii öncelikle kaç saniye sonra bu araçlar durur onu bulmamız gerekiyor. K aracı eğer üç metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlarsa altmış bölü üçten yirmi saniye sonra durur. L aracına bakacak olursak L aracı da dört metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlıyor. kırk bölü dörtten on saniye sonra da L durur. Bu süreyi yukarıdaki formülde ikisi için ayrı ayrı yapacak olursak önce K için burada yapıyorum. Delta X eşittir. K için yazıyoruz bunu şimdi. İlk hızı altmıştı. otuz, yirmi saniye sonra duruyordu. Eksi bir bölü iki ivmesi üçtü. T'si de yirmi idi. Tabi formül gereği karesini alacağız. Buradan iki kere altı on iki, bin iki yüz eksi yirmi kere yirmi dört yüz bölü iki iki yüz. iki yüzde üç çarparsak altı yüz yapar ve K aracı durana kadar bin iki yüz eksi altı yüzden altı yüz metre yol alır. Geldik L aracı için aynı işlemi yapmaya. Delta X eşittir. İlk hızı kırktı. kırk çarpı on saniyede duruyordu. on eksi bir bölü iki A'sı bunun dörttü. E, T'si de ondu. Onun karesi formül gereği şuradaki.
Buradan da dört yüz eşit eksi dört ile iki sadeleşti, iki kaldı, on kere on yüz, iki eksi iki yüz yapar. Ve bunun sonucu da iki yüz metre olur. L aracı da iki yüz metre yol alarak durur. İkisini toplarsak altı yüz bu ilerleyecek, iki yüz bu ilerleyecek. Arada sekiz yüz on metre mesafe vardı. sekiz yüz metre bunlar yaklaşırlar ve aradaki mesafe on metre olur. Cevabımız Bursa. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim beş saniye sonra yerden yirmi metre yükseklikte olduğuna göre cisim kaç metre yükseklikten bırakılmıştır? Serbest düşmeye bırakılan cisim ilk saniye beş metre, ikinci saniye on beş metre, üçüncü saniye arasında yirmi beş metre şeklinde bir örüntü oluşturacak şekilde yol alır. O zaman yazalım beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Şu birinci saniyeydi. Birinci saniyede beş metre aldı. İkinci saniye, üçüncü saniye, dördüncü saniye, beşinci saniyede de kırk beş olur. Ve hala <clears throat> düşmemiş yere, hala şuradan da aşağı doğru yirmi metre daha yol e, mesafe olduğunu söylüyor. Şu mesafeleri toplarsak eğer seksen, yüz yirmi beş yapar. yirmi de bu mesafeden aşağıda vardı. yüz yirmi beş ile yirmiyi toplarsak toplamda yüz kırk beş metre mesafeden bırakılmıştır bu cisim. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim dört T sürede yere çarpıyor. Buna göre cisim bırakıldığı yüksekliğin ilk yarısını kaç T sürede almıştır? T yerine bir de yazabiliriz. dört saniye için yapalım. dört saniye için düşünürsek beş, on beş, yirmi beş, otuz beş olmak üzere seksen metre yükseklikten bırakılmıştır. İlk yarısı o zaman kırk metre olur. kırk metreyi acaba kaç saniyede gelecek bu cisim? Onu bulacağız. Öncelikle kırk diyoruz o zaman. Ya şu formülden yapacağız. Onu yazalım önce. H eşittir bir bölü iki G T kare. H'ımız kırk, yarısı bir bölü iki G on ve zamanı bilmiyoruz. Onu arıyoruz zaten. on bölü iki beş. beşi bu tarafa atarsak kırk bölü beşten sekiz olur. sekiz eşittir T kareden. T eşittir iki kök iki Ceyhan olur. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarından L aracı sabit altmış metre bölü saniye hızla hareket ederken K aracı iki metre bölü saniye karelik ivmeyle harekete başlıyor. Buna göre K aracı L ile tekrar yan yana gelene kadar kaç metre yol alır? Bunun aldığı yolla bunun aldığı yol birbirine eşit olacak. Bunun formülü V sabit hızla gittiği için V L çarpı T kadardır. T süre sonra yer değiştirmesi bunun. T sonra, sonra yer değiştirmesi de bir bölü iki A T karedir. Ve bu iki ifade birbirine eşit olması isteniyor. Tekrar yan yana gelmesi için eşitleyelim. T süre sonra bunlar tekrar karşılaşacaklardır. E, şurada görüldüğü üzere T'lerin bir tanesi sadeleşir. Tek bir T kalır. Verilenleri yerine yazalım şimdi. V L altmıştı. bir bölü iki A'sı iki idi ivmesi.
T'yi bilmiyoruz. Şununla şu sadeleşti. T eşittir altmış kaldı. Cevabımız Adana. Şekildeki X, Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla dört ve iki kilogramdır. Cis, X cismi ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta ikidir. Buna göre sistem durgun halden serbest bırakıldıktan kaç saniye sonra X cisminin hızı altmış olur? Önce dinamikten faydalanarak cismin e, ivmesini bulacağız. Daha sonra da yirmi olabilmesi için ne kadar süre geçer onu bulacağız. Dinamik ile ilgili e, işlemlerimizi e, yapmak için önce net kuvveti bulmamız gerekiyor biliyorsunuz. Y iki kilogram ise eğer yirmi Newton'dur. X cismi de dört kilogrammış. Bunun ağırlığı da kırk Newton'dur. Tepkisi de kırk Newton'dur. Sürtünme kuvvetini bulabiliriz. Şuradan sürtünme kuvvetini yazalım. F sürtünme eşittir K çarpı N'den, te, yani tepkiden. K'sını vermiş sıfır nokta iki. Tepki kuvvetini de demin bulduk. kırk iki kere dört sekiz Newton'dur sürtünme. Net kuvveti bulabiliriz artık. Aşağıya doğru yirmi Newton'a karşılık geriye doğru sekiz Newton sürtünme var. Net kuvvetimiz on iki Newton kalır. Artık bu on iki Newton'la Newton'un temel prensibinden faydalanarak, ikinci temel kanundan faydalanarak sistemin ivmesini bulabiliriz. E, sistemin kütlesi dört artı iki altıdır. Ama şu şekilde yapayım önce ben. A. Ve buradan dört ile ikiyi toplarsak altı yapar. Diğer tarafa bölüm olarak geçirirsek A eşittir iki metre bölü saniye kare olur ivmesi. E, artık e, hareket denklemlerinden faydalanarak cismin ne kadar saniye sonra hızının yirmi olacağını bulabiliriz. A eşittir delta V bölü T'den. Buradan T eşittir delta V bölü A. Hızdaki fark yirmi olacakmış. Kaç saniye? Şey, ivmesi de iki. yirmi bölü ikiden on saniye sonra bu cismin hızı yirmi metre bölü saniye olur. Edirne. Düz bir yolda yirmi metre bölü saniye hızla ile ilerleyen bir araba dört metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanarak hızını seksen metre bölü saniyeye çıkarmaktadır. Buna göre araba hızlanmaya başladığı andan itibaren kaç metre yol almıştır? Hareket denklemimizi yazalım. Delta x eşittir V sıfır t, hızlandığına göre aradaki işaret artı bir bölü iki A T kare Devam edelim. İlk hızı yirmi idi. Süremiz he, şuradan buluruz. Hızdaki fark seksenden yirmiyi çıkartırsak hızdaki fark artı şey altmış pardon. Hızdaki fark altmış. E, ivmesi de dört olduğuna göre buradan T'yi buluruz. altmış bölü dörtten on beş saniye sonra bu ivmeyle giderse cismin hızı seksene çıkar. E, o zaman T yerine on beş saniye yazıyor. Artı bir bölü iki A'sı e, dörttü. Çarpı T'sini de on beş bulmuştuk. on beşin karesi formül gereği. Buradan devam ediyorum. yirmi ile on beş çarparsak iki kere on beş otuz üç yüz yapar. Artı burası da on beşin karesi iki yüz yirmi beş. dört ile iki sadeleşti iki, iki tane iki yüz yirmi beş dört yüz elli. üç yüz ile dört yüz elliyi toplarsak yedi yüz elli metre yapar. Bize ne soruyordu? Kilometre olarak soruyordu. O zaman sıfır virgül yetmiş beş kilometre olarak cevabımızı buluruz. Bursa. K noktasına serbest bırakılan bir cisim şekildeki gibi uzunlukları farklı K L, L M, M N ve N P aralıklarını eşit sürelerde alıp yere çarpıyor. Buna göre N P aralığı kaç metredir demiş. Düzgün hızlanan bir cisimde yer değiştirme bir örüntü oluşturacak şekilde devam eder. Yani ilk saniye x kadar veya x zaman aralığında x kadar mesafe alıyorsa ikinci zaman aralığında üç x sonra beş x sonra yedi x şeklinde e, yer değiştirerek bir örüntü oluşturarak e, devam eder. Bunları toplarsak eğer yedi x, beş x, üç x, x, yedi, on, on altı x yapar. on altı x otuz ikiye eşitse eğer, on altı x otuz ikiye eşitse x eşittir on altı, otuz iki bölü on altıdan iki metreye karşılık gelir. Bize neyi soruyordu? N P aralığını soruyordu. N P aralığına geldiğimizde yedi x gösteriyor. O zaman yedi ile ikiyi çarparsa iki kere yedi on dört metre yol alır bu cismimiz. Başlangıçta on metre bölü saniye olan bir hareketli başlangıçta hızı on metre bölü saniye olan bir hareketli iki metre bölü saniye kare ivme ile hareketine devam ediyor. Bu hareketlinin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Hangisi olabilir daha doğrusu? Düzgün hızlandığına göre ilk hızda on olduğuna göre bakalım. Bu değil. İlk hızı on. Bu olabilir ama ikinci saniye hızı iki kere iki dört, on dört olması lazım. Bu da olmadı. üç C'ye bakalım. İlk hızı on, evet tutuyor. Bir saniye sonra hızı on iki olmuş. Evet iki iki hızlanırsa bir saniye sonra hızı on iki olur. İkinci saniye hızı on dört olur. Cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıda verilen niceliklerinden hangisi tek başına artırılırsa cismin limit hızı artar?
Şöyle bir cisim düşünürsek aşağı doğru ağırlık kuvvetiyle yukarı doğru havanın direnç kuvveti birbirine eşit olması gerekiyor. E, cismin ağırlık kuvveti şey e, şöyle diyelim. Cismin ağırlık kuvveti eşittir havanın direnç kuvveti. Cismin ağırlık kuvvetinin formülü M G. E, havanın direnç kuvveti K A V kare. Burada limit hız ise bu. Evet, bu limit hız olur. Eğer e, maksimum hıza ulaştıysa limit hız olur ve cismin ağırlık kuvveti ile havanın direnç kuvveti birbirine eşitler. Buradan limit hızı çekecek olursak e, limit hızın karesi eşittir M G bölü K A olur. Hatta bu karesini de diğer tarafa atarsak karekök olarak M G ile doğru orantılı, K ve A ile ters orantılı. Bakalım cismin kütlesi. Evet, cismin kütlesi arttıkça limit hız artıyor, doğru orantılı. Cismin hareket doğrultusunda dik en büyük kesit alanı. Evet, A kesit alanıydı ve hareket doğrultusunda dik şu kesit alanı. Bununla ters orantılı olmaz. Bu artarsa limit hız azalır. Çünkü ters orantılı. Yerçekimi ivmesiyle de doğru orantılı limit hız, çünkü yukarıda bir ve üç olur cevabımız. Durgun halden harekete başlayan bir araba düzgün hızlanarak iki yüz metre yolun sonunda hızını yirmi metre bölü saniye çıkarır. Buna göre arabanın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Zamansız hız denkleminden bunu çözebiliriz. V kare eşittir V sıfırın karesi hızlanıyordu değil mi? Evet, artı iki A delta x. Durgun halden dediğine göre şurası sıfır oldu. Son hızı seksen olduğuna göre seksenin karesi diyoruz, eşittir. seksenin karesi eşittir. iki çarpı A'sı, A'yı soruyor zaten. A'yı arıyorduk. Delta x ne kadar? iki yüz metrenin sonunda, tamam. Buradan sekiz kere sekiz altmış dört, altı bin dört yüz eşittir. iki kere iki dört, dört yüz A. Burada A'yı çekersek altı bin dört yüz, hatta şu sıfırları da sadeleştirelim. altmış dört bölü dörtten on altı olarak cevabımızı buluruz. Diğer sorumuz. Hızı doksan metre bölü saniye olan bir araba fren yaparak üç metre bölü saniye karelik ivmesiyle yavaşlamaktadır. Buna göre arabanın konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi ol- olabilir?
Şimdi otuz saniye sonra hepsinde bakın bin üç yüz elli, bin üç yüz elli, bin üç yüz elli, bin üç yüz elli metre yol aldığı anlaşılıyor. Ee, yavaşladığına göre yavaşlama şekli olan, zamana paralel olmaya çalışan B'deki gibi olacaktır. Ama şunu ispatını yapalım isterseniz. Delta x eşittir V sıfır t eksi bir bölü iki a t kare bağıntısıyla e, durana kadar ne kadar, yani otuz saniye içerisinde, otuz saniyede durur bu. doksan bölü üçten. Oradan şunu da yapabiliriz. doksan bölü üçten e, otuz saniye sonra durur. otuz saniye sonra ne kadar yer değiştirdiğini de şu formül aracılığıyla bulabiliriz. Delta x eşittir V sıfır doksandı. otuz saniye sonra duruyordu. T otuz eksi bir bölü iki A'sı üç, e, T'si de e, otuzdu. otuzun karesi dokuz, on sekiz, yirmi yedi, iki bin yedi yüz yapar. Burası da otuz, dokuz yüz yapar. otuz kere otuz dokuz yüz. dokuz yüz bölü iki dört yüz elli. üç tane dört yüz elli bin üç yüz elli yapar. iki bin yedi yüzden de bin üç yüz elliyi çıkartırsak yine bin üç yüz elli metre olur. Gerçekten de zaten hepsinde bin üç yüz elli var. Ama cevabımız Bursa. Çünkü e, yavaşlayarak olduğu için konum zaman grafiği zamana bu şekilde paralel olmaya çalışır.